Herkese merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Duygu Özdemir. Bugün sizlere altı aydır Almanya'da yaşayan birisi olarak hayatımda neler değişti, bu kadar kısa bir süre içerisinde ne kadar büyük farklılıklar oldu ve gelecek olan insanlara da tavsiyeler vermek istiyorum. Ee, ve birkaç tane de bilgi vermek istiyorum bu videoda. İlk olarak altı aydır buradayım. Hayatımda her şey değişti. Birçok şey değişti yani. Ailem dışında her şey değişti. Ve hayata karşı bakış olarak da birçok anlamda değiştiğimi düşünüyorum. Almanya'ya geldiğim zaman altı aydır buradayım. Daha sabırlı bir insana dönüştüm. Çünkü burada hiçbir şey hızlı bir şekilde olmuyor. Yani özellikle devlet işleri yani çok yavaş oluyor. Böyle yaparak işlerinizin hiçbirini halledemiyorsunuz. Ama Türkiye'de gerçekten daha hızlı. O yüzden benim burada ilk hayatımda böyle kendimi değiştirdiğim şey e, sabır oldu. Bunu da zaten vize başvurusu esnasında sabır testine tabi tutulurken anlamıştım. E, o zamandan bu zamana hala hiçbir şey değişmedi. Hala e, sabrım giderek artıyor yaşarken hayata karşı. O yüzden kesinlikle sabrınızı böyle valizinizin içine ya da çantanızın içine koyarak gelin. Sabır burada çok çok önemli. İkincisi olarak yine gelecek olan insanlara tavsiyem, eğer burada kendi alanınızda iş bulmak istiyorsanız, işte üniversite diplomanız varsa, daha öncesinde çalıştığınız bir şirket ya da bir pozisyon vesaire varsa muhakkak e, bunlarla alakalı evraklarınızı hazırlayıp gelin. Çünkü bir gün burada Almanca öğrenmeniz bitecek ve size evrak lazım olacak. O yüzden ben e, buraya gelmeden önce evraklarınızı hazırlayıp gelmenizi öneririm. Hatta buraya gelir gelmez benim yaptığım gibi üniversite denkliğinizi yapabilirsiniz. C V'nizi hazırlayıp referans mektuplarınızı koyabilirsiniz. Bunları gelmeden önce Türkiye'de hazırlayıp burada hepsini e, tamamlayıp e, iş bulma bürolarına bırakabilirsiniz. E, gün geldiğinizde sonuçta Almanca öğrenmiş olacaksınız. C V'niz hazırda kalmış olur. Hmm, sadece Almanca öğrenirsiniz. Denklik işlemleriyle vesaire uğraşmazsınız. E, tabii ki de bu benim şahsi tavsiyem. Eğer hani daha öncesinde Türkiye'de çalıştıysanız, aynı işlerde, aynı pozisyonlarda çalışmak istiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Şahsen ben üniversite denklik, e, yani diploma denklik işlemlerimi hallettim. Ama tabii sonucu daha gelmedi. Yanılmıyorsam iki ay oldu. Hala bekliyorum. E, arada bir sistemden kontrol ediyorum ama hala bir dönüş alamadım. Onunla ilgili de İnşallah bir iki ay içerisinde e, sonuçlanmış olur ve denkliğimi almış olurum. Hangi şartla geliyorsunuz, hangi durumla geliyorsunuz tabii ki de bilmiyorum. Hani burada bir iş bulmuş olursunuz e, ve İngilizceniz vardır ve iş yerinde İngilizce konuşacaksınızdır. Tabii ki de çok fazla Almanca kasarak gelmenize gerek yoktur. Ya da işte dediğim gibi bir iş daveti almışsınızdır. Bir ay sonra uçacaksınızdır, buraya geleceksinizdir vesaire. Hani tabii ki de her durum için geçerli olmayabilir. Ama e, ben burada yaşayacağım bir süre, kaç sene bilmiyorum. E, Ve burada yaşarken işte çalışmak istiyorum. Türkiye'deki gibi bir hayatım olsun istiyorum. Sosyal, sosyal olsun, ekonomik olsun. Ve bunların hepsini yaparken e, dilim olması gerekiyor. O yüzden ben diyorum ki keşke buraya gelmeden önce A bir değil de A ikiyi de bitirip gelseymişim. Dil ile olan imtihanım, yolum daha kısa sürerdi. Yani bu benim en büyük pişmanlığım. Bunu galiba beşinci videoda da söyleyeceğim, onuncu videoda da söyleyeceğim. Lütfen Türkiye'deyken çalışabildiğiniz kadar Almanca çalışın ve Türkiye'de sınava girip sertifikanızı alın, gelin yani hangi seviyedeyseniz. Bu çok önemli bir şey. Keşke ben gelmeden önce daha fazla öğrenseydim diyorum. Ee, tabii ki de kursa vesaire gidiyorsunuz. Ben şu an kursa gidiyorum. Ama tabii ki de daha ileride başlayabilirdim. Ee, kursumla da alakalı bir video çekmek istiyorum. O, çünkü kursla alakalı bahsetmek istediğim çok şey var. Ama biraz vakit geçmesini bekliyorum. Bir ay oldu. Ee, yani iki üç aylık olduğum zaman onunla alakalı da bir video çekmek istiyorum. Şu an çok yeniyim. O yüzden bununla alakalı, e, bahsetmek istediğim çok şey var. Bir diğeri adaptasyon. Kesinlikle buraya gelmeden buraya adapte olamıyorsunuz. Buraya adapte olabilmeniz için devlet çeşitli şeyler yapıyor. Entegra-, entegrasyon kursu gibi. Bunu zorunlu tutuyor diye biliyorum. Bilmiyorum, ben gittim entegrasyon kursuna. dört ay gittim. Ee, daha uzun gidenler de vardı ama tabii ki de onun çok detayını bilmiyorum. Ama ben dört ay gittim entegrasyon kursuna. Birçok şeyi, e, orada duyup öğrenebiliyorsunuz. Birkaçını bilip de gelebilirsiniz ama orada böyle bir entegrasyon kursuna gitmeyi zorunlu tutuyorlar. Hmm, tabii ki de bu sadece kursla olacak bir şey değil. Biraz da sizinle alakalı ama yüzde yüz adapte olmak için kendinizi çok yormayın ya da en sonunda adapte olacaksınız zaten. Ya da hani kurslar vesaire bunlarla insan yavaş yavaş adapte oluyor ama hani bir anda çok fazla kendinizi hepsini yapmak için yıpratmayın. Ben ilk zamanlar bu konuda çok yoruldum. Sanki yüzde yüz her şeyi yapmak zorundaymışım gibi ya da yüzde yüz her şeyi anlamak zorundaymışım gibi. Ya böyle bir şey yok. Ee, zamanla insan zaten anlamaya, öğrenmeye ve adapte olmaya başlıyor. Yani yoldan geçen bisikletleri, e, ne bileyim akşamları herkesin ışıklarını söndürüp dokuzdan sonra olan o sessizliği, yani her şeye yavaş yavaş alışmaya başlıyorsunuz zaten. O yüzden kendinizi Nasıl bunu nasıl de, ne, bunu nasıl demem gerektiğini bilmiyorum ama her şeyi bir anda yapmaya çalışmayın. Bunu ilk zamanlar zorluğunu çok çekmiş birisi olarak söylüyorum. Artık ben daha çok durdum. Şu anda böyle yavaşım ve hepsini yavaş yavaş öğreniyorum. Bir diğer tavsiyem ise şu, buraya gelecek olan insanlar için. Bilmiyorum, kiminiz için çok önemli olmayabilir ama bilmiyorum. Ben bu aralar böyle düşünüyorum. Bu konudan bahsetmek istedim. Burayla e, Türkiye'yi kıyaslamak, yani iyi bir şey olduğunda da kötü bir şey olduğunda da bunu ben çok fark ettim. Yani iyi bir şey olduğu zaman iyi ki buradayım, işte Türkiye'de olsaydı örnek veriyorum işte bu olmazdı ya da başıma çok kötü bir şey geldiği zaman kendimce ya da işte çok zorluk gördüğüm zaman işte Türkiye'de olsaydım şu an bu başıma gelmezdi, imkansız, zaten halledebilirdim ya da bu zaten Türkiye'de yok ki böyle bir şey başıma gelmesi imkansız vesaire gibi konular olabiliyor buraya geldiğiniz zaman. E, gerek hani ne bileyim devlet işlerinde olsun, gerek sosyal hayatınızda olsun, her, herhangi bir konuda en ufak bir şey de olabilir bu. Ama bu kıyaslamayı insan bazen yapıyor. Hani nasıl buraya insanlar geldiği zaman e, işte alışverişleri kıyaslıyor. Bunu da çok kıyaslayan olabilir. Yani ben buraya geldiğinizde otomatik olarak ilk zamanlar bunu düşünebilirsiniz. Ya işte Türkiye'de bu yok, bu niye burada var ya da ya bu Türkiye'de niye yokmuş, işte bu ne kadar güzel bir şeymiş vesaire gibi. İyi ya da kötü ne olursa olsun ben kıyaslamamak, kıyaslamamak gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bu sefer e, işin içinden çıkamıyorsunuz. Ya ben kendim için söyleyeyim. Yani burası mı daha iyi, Türkiye mi daha iyi diye bir kıyaslamanın ben çok doğru bir kıyaslama olduğunu düşünmüyorum. Birbirinden çok ayrı bir ülke, iki, iki farklı birbirinden ayrı ülke e, ve buradaki konumumla Türkiye'deki konumum asla aynı değil. Yani bir doğduğunuz, büyüdüğünüz bir ülke var. Sistemini bildiğiniz, yüzde yüz bilmeseniz bile yüzde seksenine hakimsinizdir. Hani her şeyi bildiğiniz, dilini konuşabildiğiniz, kültürünü bildiğiniz, iyi kötü ne varsa hakim olduğunuz bir yer, işte aileniz, sosyal çevreniz, işiniz ne varsa her şeyinizin kurulu olduğu bir düzenden kalkıp hiç bilmediğiniz, dilini bilmediğiniz, yüzde yüz kültürüne hakim olmadığınız, sisteminin çok farklı olduğu bir ülkeye gelip kıyaslama yapmanın ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ne zaman bu kıyaslamayı yapabilirsiniz bilmiyorum. Belki bir on sene, on beş sene yaşadıktan sonra kıyaslama yapmak belki doğru olabilir. Ama o zaman da Türkiye'de yaşamamış olacaksınız. Hani ben yaşamadığım bir yerle doğup büyüdüğüm, şu anki için konuşayım. Hani doğup büyüdüğüm, yıllardır yaşadığım bir yerle işte altı aydır, bir senedir yaşadığım bir yeri kıyaslamanın ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ee, Bunu yaptığım zaman çünkü çok zorlanmıştım. Bu sefer bu, yani iyi bir şey olduğu zaman buraya karşı işte tamam okey seviyorsunuz ama kötü bir şeyle karşılaştığınız zaman da daha çok sıkıntı oluyor yani. Çünkü burada yaşıyorsunuz, hiç yaşamadığınız bir şey yaşıyorsunuz haliyle ve Türkiye'de bu yoktu diyorsunuz. Belki Türkiye'de de vardı ama Türkiye'de işte bir göçmen, bir işte yabancı uyruklu yaşayan birisi konumunda hiç olmadınız ki yani. O yüzden şu an burada sonradan gelmiş, evlenerek gelmiş ve yabancı uyruklu birisi olmanın iyi kötü zorluklarını ve güzelliklerini tabii ki de burada yaşamam gerekiyor. Çünkü Türkiye'de böyle bir konumum yoktu. Hani bunu anlamak gerekiyor bence. O yüzden ben bunu ilk zamanlar yapıyordum ama artık yapmamaya karar verdim. Benim tabii ki de yapmak zorunda değilsiniz ama e, tavsiyem budur. Bence biraz burayı anlamak gerekiyor. Biraz yaşamak gerekiyor. E, sonrasında belki bu ayrımı yapmak istiyorsanız yine yapabilirsiniz. Ama ilk zamanlar için bence yapmayın. Çünkü zaten hiçbir şeyiniz yok şu an. Yani ben kendim için konuşayım. Hani eşim burada, eşimin ailesi vesaire ama hani ne bir dilim var, ne bir yüzde yüz oturmuş bir sosyal yaşantım var, ne bir işim var, ne yani dil vesaire hiçbir şey olmadığı için ve sıfırdan bir hayat kurmaya başladığım için kendim için ve tabii eşimle birlikte de ama e, dil, sosyal hayat vesaire gibi kayıplarım var ve burada bunları yeniden inşa etmeye çalışıyorum. O yüzden e, sıfırdan bir hayat kuruyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu da biraz zaman alıyor buraya alışmak için, burayı benimsemek için ve burayı anlayabilmek için. Bence bunu anlamak lazım. Çünkü karşılaştığınız insanlar da farklı oluyor. Ee, Türkiye'de kurduğunuz işte on senelik, yirmi senelik dostluklarınız yok. Yeniden insanlarla tanışıyorsunuz ve tanıştığınız insanlar çok yüksek ihtimalle farklı kültürden olacaktır. Yani benim eşimin ailesi dışında tanıdığım Türk yok. Ee, dediğim gibi denk de gelebilirsiniz ama ben denk gelmedim daha. Ee, yani bu tarz farklılıklar olabiliyor, öyle söyleyeyim. Son olarak bir bilgi vermeye geldim. Bunu entegrasyon kursunda öğrenmiştim, duymuştum. Almanya geneli için geçerli mi bilmiyorum e, bu bilginin ama benim yaşadığım bölgede e, Almanya e, entegrasyon kursu ve daha sonrasında devlet yardımı alanlara alanlara e, kurs ve işte entegrasyon kursu vesaire çeşitli kursların e, kurslara destek veriyordu. Artık bu olay kalkacakmış. Yani artık benim yaşadığım bölge için konuşayım. E, kurs yardımı, işte entegrasyon kafesi vesaire böyle gittikleri yerler ya da entegrasyon kursunun vesaire isimlerini tam bilmiyorum. E, devlet artık bunların yardımını, yani bunlara desteğini çekiyormuş.
Ee, Ocak ayının sonuna kadar geçerli olacakmış. Dediğim gibi burası benim yaşadığım bölge için konuşuyorum. Ee, bunun bilgisini aldım ve çok şaşırdım. Artık devlet bunlara yardım yapmayacakmış. Ee, yan, yanılmıyorsam e, yeni gelenlere sadece, tabii bununla ilgili yüzde yüz bir detaya ulaşamadım ama yeni gelenlere sadece B bire kadar e, kurs verecekmiş ve B birden sonra artık e, daha fazla kurs yardımı vermeyecek. İşte e, ya kendiniz ödeyeceksiniz ya da işte daha fazla kursa gitmeyeceksiniz ve çalışmanız gerekecekmiş. Böyle bir yenilik olduğunu duydum ve çok şaşırdım. Ee, ve Ocak ayının sonunda da bitecekmiş. Bununla ilgili Ocak ayının sonundan sonra bununla alakalı daha fazla bilgi edinirsem bununla alakalı bir video çekmek istiyorum. Ama şu anlık aldığım bilgi bu. Bunu paylaşmak istedim çünkü e, Almanya'nın da e, politik olarak bakış açısının değiştiğini düşünüyorum artık. E, yine sosyal devlet olmaya yardım, yani sosyal devlet olmaya devam ediyor fakat e, entegre etmekle alakalı daha fazla uğraşmıyor gibi geldi ya da artık buna yatırımlarını yapmak istemiyor. Yani duyduğum kadarıyla, edindiğim bilgiyle bunu çıkartıyorum. Yani Almanya'nın da e, politik bakış açısı değişiyor mu yoksa sadece dışarıdan gelenlere karşı mı bir değişiklik sağlıyor bilmiyorum ama artık entegre etmek için ekstra bir bütçe ayırmayacakmış. Bu konuyu duydunuz mu? Sizin yaşadığınız bölgede böyle bir yenilik var mı bilmiyorum. Eğer varsa yazabilirsiniz ya da daha fazla bu konuyla ilgili bir bilgiyi biliyorsanız da yazabilirsiniz. Bunu duyduğumda çünkü biraz garibime gitmişti. Ee, değişikti yani. O yüzden bunu da en sonunda paylaşmak istedim. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir. Ee, bu videoda birazcık şöyle sohbet gibi olsun istedim. Hem siz biraz beni tanıyın, hem birazcık e, kendi bakış açımdan bahsetmek istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.